Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, tankımızı A T V'nin ismini değiştirdim. Tank oldu arkadaşlar. <laughs> Tankımızı bugün komple kaporta maporta yaptım. Şimdi sizlere şöyle yakından bir göstereyim. Evet arkadaşlar, tankımız yalnız bir maşallahınızı alırım. <laughs> E, şu şekilde e, çamurluklar yaptım. Ön tarafını kapattım. İki tane led ışık da attım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle gelelim. Ufaktan boyamalar yaptım zaten, fark edersiniz. Şuraya şöyle ufak bir e, malzeme koymalık yer yaptım. Belki şu yanlarını kapatırım, belki kapatmam, durur bilmiyorum. Şu şekilde. Arka tarafından alırsak şöylece arkadaşlar. Bayağı bir hoş durdu, güzel durdu. Sizce olmuş mu arkadaşlar? Sizce olmuş mu? Vallahi ben hoşuma gitti. Ay dürdü. Bunu da buraya bağladım. Geleni geçeni geçirmiyor vallahi. Şunu sırtıma aldım arkadaşlar. Sırtlık yaptım. Şuraya şöyle bir oturak koydum. Sandalyenin altından e, çıkan malzemeyi koydum. Vallahi gerçekten şahane durdu arkadaşlar. E, satılığa çıkarayım ben bunu. <laughs> Vallahi bak. Harbi harbi güzel oldu. E, bu arada ikinci el ayna aldım arkadaşlar. Aynamın sol e, sol taraf var diye biliyordum. Solda takılıymış ama sağıymış arkadaşlar maalesef. E, biraz biri yamuk biri şeyle durdu ama çok da belli olmuyor yani. Şunu da şöyle hafiften şöyle yaparsak çok da ağam şahım belli olmuyor. Yani ikisi de so sağıymış arkadaşlar. Ben sağ, sol var diye sağ aldıydım. Ee, öyle bir şey oldu. Vallahi gayet de abi insan insanoğlu istedim her şey elinden geliyor. Yeter ki istensin yani arkadaşlar. Bunu kim olursa olsun kafayı verdikten sonra yapılır yani arkadaşlar. Vallahi on numara beş yıldız. Tamam lan babuş. Babuş. Benim kıza bile koşuyor arkadaşlar. Düşünün yani. Bakın sadece ben seviyorum. Sadece ben seviyorum bu dürzüyü. Benim kıza, eşime, anneme hepsine de hırlıyor, koşuyor. Sadece ben seviyorum ama şuradan biri, biri geçtim var ya, yırtınıyor, yırtınıyor var ya, bir göreceğiniz. Bir adamcılığını size videosunu çekeceğim onun. Yabancı bir insanla. Nasip olursa.
Ee, ilerleyen zamanlarda da eğer iki yüzlük veya iki yüzlük yeter gerçi bize. iki yüzlük motor bulursam arkadaşlar, yüz ellilik motor bu. iki yüzlük atacağım buna. Nasip olursa inşallah. Böyle dedim bir e, canavarı tanıtalım dedim arkadaşlar. Gösterelim dedim. Şu şekilde. Vallahi dediğim gibi benim gayet de hoşuma gitti. Güzel oldu. iki bin yirmi altı model arkadaşlar. <laughs> iki bin yirmi altı model A T V'miz. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Bir de şöyle bir tur atayım arkadaşlar. Bir de öyle görelim. Nasıl duruyor, güzel mi?
Ne?
Bu da bizim pozumuz olsun arkadaşlar. Vallahi kameradan nasıl oldu? Bence hoş gözüktüğüne eminim arkadaşlar. Dediğim gibi bir maşallahınızı alırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.